Refik Korkmaz online eğitimleri için asistanım Emiş İspir arayınız. Telefon numarası 0 507 192 0620. Refik Korkmaz eğitimleri. 2 günde eğitiminizi tamamlayın. İsterseniz geçmişin 750 tane eğitimini bedava izleyin. Ve yine istiyorsanız geleceğin binlerce eğitimini evinizden ücretsiz izleyin. Ve 2 günün sonunda eğitmenimiz olun. Hem birinci modülü hem ikinci modülü verme hakkına kavuşun. 0507 192 0620 Refik Korkmaz online eğitimleri.